Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yepyeni, en özel, en güzel karelerden hazırladığım bomba gibi videolarla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ve Erkan Meriç hayranları, sizler için hazırladığım bu iki güzel oyuncumuzun özel karelerinden hazırladığım yeni fotoğrafları umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer kanalımda izlediğiniz videoları beğenip kanalıma destek olmak isterseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni, en son, en güzel, en sevecen kareleri bizim kanalda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sessizce bir aşkla kalın. Hoşça kalın.